Geliyor mu gelmiyor mu?
Yok bence gelmesin.
Evet arkadaşlar, şimdi de Uşak'ta Taşyaran Vadisi'ne gidiyoruz. yüz seksen yedi merdiven inecekmişiz. Buraya gelmek için Uşak-İzmir ana yolu üzerinde bir kilometre içeriye giriyorsunuz. Milli Parklar işletiyor. yüz kırk beş lira mı? yüz elli lira mı ödedik Yeşim? Araba.
yüz otuz beş miydi ne bilmiyorum ki.
yüz otuz beş lira araba için ücret. Yaya için kırk beş lira ücret veriyorsunuz.
Ayşe'nin annesi.
Sonra yürüyerek aşağı iniyorsunuz. Bakalım indiğimize değecekmiş.
Çiçeklere bak.
Gelmiyor mu Gözdegil?
Çiçeklere bak.
Kızlar gelmiyor musunuz? E tamam o zaman arabanın anahtarını alın.
Değil benim Gamze.
Instagram'ın abarttığı mekanlardan değildir umarım.
Olabilir. E geçeriz onları, yürü. Hadi.
Ben şuraya çıkalım o zaman.
Bu neden kediler meyliyor?
Oradan böyle.
Kedi değil.
Ke keçiler işte kedi mi dedim?
Yukarıdan böyle görünüyor. Çok güzel. İneceğim tabii ki.
Çeksene şöyle.
Şuraya gidip fotoğraf çekelim.
Güzel bir şey kokmuyor gibi.
Değil mi?
Evet. yüz seksen yedi merdiveni indik. Böyle bir yoldan devam ediyoruz. Dikkat et ha. Taşlara basarak gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşım her yerin bir mevsimi var.
Evet.
Buranın mevsimi ilkbahar. Sular ca ca ya da kış.
Sıcakta gezilmiyor. Aslında hava çok sıcak değil.
Sıcakta gezilmemek değil, suyu, buranın suyunun çok olması lazım.
Ha öyle mi? Su mu olacak burada?
Su var tabi. Şura doluyor.
Ha ben bilmiyorum.
Heh.
Sadece işte bura.
E güzel bir yer ama.
Şey nerede oturuyor?
Gidelim bir ne, ne var aşağı. Dikkat et ha Yeşim, düşüp de bir de ben seninle uğraşamam. Evet. Görüyorsunuz.
Belki şu taraflara gidilebilir.
İlerisine gidince daha güzel bence buranın ama biz şu an gidemeyeceğiz.
Aşağıdan gidelim. Gidilir aslında Gamze.
Şuna bak, yukarıya bakın. Çok güzel.
Adamın telefonu Suyun içinde.
Çok mu güzel kokuyor? Bok kokusuna güzel kokuyor dedi. Yeşim sen güzel bir koku alıyor musun?
Gel aşkım şuraya oturayım da
Beni duyuyor musun sen?
Duydum da ne diyeyim şimdi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya böyle geliyorsanız dağcı olarak yürüyeceksiniz yani ya. Alacaksınız elinize batonları. Yürüyerek geleceksiniz. Kız sen nasıl oradan gittin? Ben nasıl gideceğim? Li. Şurada bir tane Yeşim. Kaldım ben böyle. Hoppala. Taşlara basarak gidiyoruz çünkü burada. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.